Fujifilm makinalarımızda kayıt çerçevesini nasıl açarız? Çerçevemiz açık değilken bu şekilde kırmızı bir nokta sadece yanıp sönerken menüye girip video imlecine gelip kayıt çerçevesi göstergesine gelip burayı açık konuma getirirsek videolarımızın çevresinde kırmızı bir kayıtta imleci görüyoruz.
Makinalarımızda Q tuşuna bastığımız zaman hızlı bir arayüz geliyor. Bu arayüzü nasıl düzenleyebiliriz? Hemen ona bakalım. Menüye girdikten sonra kullanıcı ayarları kısmında düğme kadran ayarlarına girip Q menüsünü düzenle dediğimiz zaman buradan Q menüsünü istersek dört yuva istersek on altı yuvaya kadar değiştirebiliyoruz. Buraya girip menüye tıkladıktan sonra Q menüsünde hangi ayarların görünüp görünmeyeceğini buradan tek tek değiştirme şansınız var.
H D M I çıkış ayarı ne işe yarar? Harici bir monitör ya da ekranı yansıttığımız bir ekstra bilgisayara ayarların görünmeden gitmesi için bu ayarı kapalı olarak kullanmanız gerekiyor. Ama dışarıda bir çekimdesiniz, bir referans monitörü kullanıyorsunuz ve ayarları görmek istiyorsunuz. O takdirde bu H D M I çıkış ayarını açtığınızda bütün ayarlarınız monitörünüzde gözüküyor olarak gelecektir.
Fujifilm makinalarımızda ekran dokunmatiğini sağa, sola kaydırma fonksiyonlarını açarak istediğimiz bir menüyü oraya yerleştirebiliyoruz. Bunun için düğme ve kadran ayarlarına girdikten sonra dokunmatik ekran ayarları üzerinden dokunma fonksiyonunu açık hale getirmemiz gerekiyor. Yukarı gelip işlev fonksiyon ayarlarından ekran dokunmatiğini sağa, sola, yukarı, aşağı hangi menünün gelmesi gerektiğini buradan kumanda edebilirsiniz.
Birden fazla hafıza kartı takabildiğimiz makinalarımızda şöyle bir ayar var. Kart yuvası ayarı. Buraya girdiğimizde üç tane seçenek karşımıza çıkıyor. Eğer ardışık dersek ilk kartınız dolduktan sonra verileri ikinci kartınıza yazmaya devam eder. Eğer yedek dersek iki karta aynı anda aynı verileri yazacaktır ve iki kartta birden yedeğiniz olacaktır. Ayır dersek de örneğin C F karta videoları, S D karta fotoğrafları ayırabiliriz. Dosyalama kısmındayken bir kartta sadece fotoğraf, bir kartta sadece video göreceğimizi biliriz.
Makinalarımızda bulunan ışık titremesiz enstantane ayarı ne işe yarar? Normal şartlarda enstantanemizi yukarı kaldırıp aşağı indirdiğimiz zaman bakın buradaki rakamlar beş yüz, altı yüz kırk, sekiz yüz gibi gider. Fakat menüden ışık titremesiz enstantane hızı ayarını açarsanız özellikle flicker yapan yerlerde daha hassas, ince ayar yapmanızı sağlayan bir enstantane ayarıyla karşılaşacaksınız. Bu şekilde küsuratlı ve enstantane ayarı yapabilirsiniz.